Gül suyu bence güzel olur.
Gül suyu.
Gül suyu, gül yağı, gülün frekansı çok yüksek.
Ne yapalım onu?
Onunla yıkanın, yıkanırken mesela sürün üstünüzden geçirin. Belki gül yağıyla biraz böyle kulak arkasına, göbek deliğinizin çevresine sürün. Bilek içlerinize sürün. Yani onu bir koklayın. Zaten gül suyu çok ferahlatır bu arada. Yüzünü yıkamak falan da çok iyidir. Tonik gibi de kullanabiliyorsun. Dolayısıyla bu hafta yani o 10'u ile 17'si haftası gül suyunu eksik etmeyelim evimizden.
Hiç eksik etmeyin ama özellikle 10 ile 17'si arası gül yağı, gül suyu çok önemli.
Evet. Çok önemli. Gene adaçayı yakmak, defne yaprağı yakmak, özellik tohumu yakmak. Bunlar bizi böyle rahatlatan kokular. Bize kültürümüzde var bu. Yani bunu bu şekilde küçüklükten beri mesela ben de babaannem, anneannem yakardı. Hani hem nazara karşı korur hem bir insanın içine bir ferahlık getirir. Bu tarz böyle ben tabii ki enerji uzmanı değilim, astroloğum ama kendi naçizane önerilerim bunlar olur.